bir Ocak iki bin yirmi altı tarihi not düşeyim ki hatıra olsun. Yeni yılın ilk sabahından herkese selamlar. Öncelikle mutlu yıllar dilerim. Yeni yıl size dilerim sağlık, huzur, mutluluk, kazanç, aşk. Artık ne istiyorsanız umarım onu getirir. Ben yeni yılı kutlamayı severim. Yeni yılı, yeni yıl fikrini seviyorum. Her ne kadar takvimleri insanlar icat etmiş olsa da, yani sonuçta çeşitli takvim türleri var. Miladi takvim, hicri takvim yok, Çin takvimi. Ama sonuçta her şeyi insanlar yapıyor ve hayata anlamı katanlar insanlar. Dolayısıyla bana anlamsız gelmiyor. Yeni başlangıç. Bir şeylere sıfırdan başlama duygusu benim hoşuma gider. Çocukken de ailede kutlardık biz yeni yılı. Nasıl kutlardık? Şimdi biliyorum bazıları hassasiyet gösteriyor bu konuda. Ne demek yeni yıl kültürümüzde yok filan, kızıyorlar böyle. Kızmayın kardeşim. Gözünüzde çok böyle <laughs> farklı şeyler canlanmasın. Bizim için yeni yıl şöyleydi. Annem tavuk yapardı, pilav yapardı. Ee, babam kuru yemiş ve çeşitli meşrubatlar alırdı. Televizyonda T R T açık olurdu. Ben tek kanallı dönemi yaşadım. doksanlı yıllarda ilk çıkan özel kanal Star'dı. Interstar'dı bir ara adı hatta. Ondan önce T R T'de Bir Başka Gece diye meşhur bir program vardı, sanatçıların çıktığı. Şarkıcıların televizyona çıkması, onları dinlemek filan öyle her zaman erişebildiğim bir imkan değildi, değerliydi yani. Muazzez Abacı özellikle. Kaç yılı hatırlamıyorum. Bayağı meşhurdu. Muazzez Abacı çıktığında babam aç aç sesi aç derdi. Abacı çıktı aç. Ve biz kuru yemiş, meşrubatlar, tavuk ve pilav eşliğinde şarkıcıları izlerdik. Karda yağarsa değmeyin keyfimize, mutlu olurduk yani. Bu. İşte maksat ailenin bir araya gelmesi, anne baba çocukların birlikte olması, birlikte zaman geçirmesi. Bu biz severdik, ben bilmiyorum. Hoşuma gidiyordu. Bu şeyi de severim. Çizgi filmlerde filan böyle hani Noel Baba şömineye asılan e, çoraplara veya yılbaşı ağacına asılan çoraplara böyle çocuklara hediye bırakırdı sözde. Aslında babası bırakıyor. O fikir de hoşuma giderdi. O bizde yoktu. Ağaç falan yoktu ama dediğim gibi yine de mütevazı bir şekilde kendi çapımızda kutlardık. Ben severdim. Beni çok mutlu ederdi bir çocuk olarak. Bu bakımdan hep sevmişimdir. iki bin yirmi beşe gelirsek, iki bin yirmi beş nasıl bir seneydi? Bana göre güzel bir seneydi. Bunda da tabii şunu diyenler olabilir <laughs> yorumlarda, kimisi diyorum ya, ya çok sinirli insanlar. Sakin ol kardeşim. Neyse, sakince fikrini beyan edebilir, sorun yok. Dünyada savaşlar varken, Rusya Ukrayna'da insanlar ölürken, İsrail-Filistin çatışmasında Filistinliler ölürken iki bin yirmi beşe nasıl iyi bir sene dersin? Veya hayat pahalılığı bunca herkesin belini bükmüşken. E, haklısınız, ne diyeyim.
İyi de yani ben bunlara ne yapabilirim ki? Benim kudretimi aşan, etki alanımı, nüfuz alanımı aşan sıradan bir yurttaşım sonuçta. Ben ne yapabilirim ki bunlara? Olmamasını dilemekten öte benim yapabileceğim bir şey yok. Dünya görüşü, dünya görüşü derler ya. Aa, dünya görüşü. Ya dünya görüşü dediğin şey de gerçekten o kadar önemli mi artık ya? Senin beş yılda bir kere oy kullandığın, işte oy verdiğin partiyi değiştirmen veya aynı partiye oy vermenin ötesinde dünya görüşü senin gündelik hayatında ne gibi bir etki yapıyor? Hiçbir etki yapmıyor. Gündelik hayat pratikleri dünya görüşünden pek etkilenmez. Hatta düşünceler genel olarak gündelik hayat pratiklerimize çok dokunmaz yani. Hayat olağan şeklinde, eşyanın tabiatına uygun şekilde akar gider. Ha, tabii ki iradi olarak etkilerde bulunanlar var. E onlar dünyayı yönetenler, büyük devletler vesaire. Yoksa sen, ben, bizim bir etkimiz yok. Tabii ki inşallah olmaz. Üzülüyorum. Filistin'e gitmedim ama Ukrayna'ya iki bin on altıda gitmiştim. Çok da güzel bir ülke. Orada Odessa'ya gitmiştim. Kiev başkent. Sonra da Lviv var. Ruslar Lvov diyor. Ukraynalılar Lviv diyor. Çok güzel şehirler. Çok güzel bir ülke. Yazık. Yazık. Çok insan öldü ama dediğim gibi kişisel bakmak durumundayım yani. Ben kişisel olarak baktığımda iki bin yirmi beşi güzel hatırlıyorum. Bol bol kitap okudum. Okuduğum kitaplar içerisinde e, birkaç video önce bahsettiğim Septoloji var. Jon Fosse'nin. Jon Fosse'nin Septolojisi'nin en iyi kitap olduğunu düşünüyorum okuduklarım arasında. Beğenmediğim kitaplar da olabiliyor. Onlardan bahsetmek istemiyorum. Zaten hayatta, şu hayatta hep sevdiklerinden, beğendiklerinden bahsedeceksin. Beğenmediğin, sevmediğin şeyden niye bahsedesin ki? Böyle olumsuzluğu artırır gibi, yayar gibi gerek yok. Ama Jon Fosse'nin Septolojisi, ha şey, Robert Musil, Avusturyalı yazar, Niteliksiz Adam, meşhur kitap. Bak Septolojiyi pek az kişi okumuştur. Ben İngilizcesinden okudum, Türkçe'ye çevrildi mi bilmiyorum. Bence bir şaheser. Ama Niteliksiz Adam meşhur. Türkiye'de de biliniyor. Klasik kitap zaten. Onun ilk cildini okudum. Ahmet Cemal çevirisi şahane. Yapı Kredi yayınlarından aldım ben. Başka bir yayın evinin bastığı dört ciltlik hali var. O bende yok, onu almayı düşünmüyorum. Çeşitli sebeplerden ötürü biraz güvenmiyorum. Ee, ilk iki cildini çevirebilmiş Ahmet Cemal. Üçüncü cildine ömrü vefa etmemiş maalesef. Üç ve dördüncü ciltleri de İngilizce olarak buldum. E-kitap okuma cihazıma yükledim. Oradan okuyacağım.
Şahaneydi, çok beğendim. Çok beğendim. Bir ara e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla alakalı o dönemin tarihsel e, ve toplumsal bağlamlarına çok fazla mı gömüldü acaba diye kaygılandım. Çünkü artık sıkılıyorum o konulardan. Fark etmişsinizdir. Nasıl ki siyaset konuşmak ilgimi çekmiyor. Tarihsel, toplumsal mevzular da eskisi kadar ilgimi çekmiyor. Ama yok yok öyle değil. Sonra daha bireye odaklı e, konuşmaya başladı kitapta Musil. O da okuduğum en iyi kitaplardan biriydi diyebilirim. Septology bir, Niteliksiz Adam iki, The Man Without Qualities. Öyle çevirmişler. Bazen Türkçe de güzel bir dil, bunu anlıyorsun. Yani İngilizce çevirisine bak. The Man Without Qualities. Nitelikleri olmayan adam gibi bir şey. Türkçe'de bitti, bir siz eki yetiyor. <laughs> Niteliksiz adam. Çok güzel. Kalite. Kalite nitelik demek aslında. Ama biz kalite sözcüğünü biraz farklı bir anlamda almışız. İşte mal, hizmet, ürün gibi şeylerden bahsederken kaliteden bahsediyoruz. Kaliteli ürün, çok kaliteli, dayanıklı anlamında. Değil mi? Ama aslında kaliteli, nitelikli demek. Yeni yeni zaten kaliteli insan filan, çok kaliteli bir adamdır gibi ifadeler de yerleşti dilimizde. Ben de kullanıyorum ya. Eskiden şey düşünürdüm ya, biz ürün müyüz? E, affedersiniz mal mıyız, hizmet miyiz, ne demek kaliteli adam diye düşünürdüm. Artık öyle düşünmüyorum ya. Bir kelime, ya dil yaşayan bir canlı gibi. Dilde de değişimler olabiliyor yani. Oyunlara gelirsek, yani ben ayda ortalama iki oyun bitiriyorum. Yani çok bir oyuncu değilim. Bir oyuncu gamer dediğin üç günde bir oyunu bitiriyorsa ben bitiriyorum yirmi günde. Sonuçta akşam bir saat, bir buçuk saat takılıyorum. Bir iki görev, quest <laughs> ya da neyse bitirip kapatıyorum. Çok uzun oynamak başımı ağrıtıyor zaten. Aliens Dark Descent. Bu oyuna bayıldım. Gerçekten en keyif aldığım oyun bu oldu iki bin yirmi beşte. Onun dışında Dead Space Remake'i bitirdim yakın zamanlarda. Onu da çok beğendim ve The Callisto Protocol adlı oyuna haksızlık edildiğini anladım. Onu da bitirmiştim iki bin yirmi dörtte. O da gayet iyidir. Dead Space'i bu kadar överken Callisto Protocol'u bu kadar kötülemek manasız. Çünkü birini seven öbürünü de sever. Bir de Grime diye bir oyun. Şahaneydi. Yani çok az kişiye hitap edecek tarzda bir oyun. Grime'ı Türkiye'de kaç kişi bitirmiştir? Bilmiyorum, pek azdır. Yani ama harikaydı. Metroidvania Souls-like diyebileceğim ve bana Prehistoric iki ve Lionheart Amiga beş yüz zamanlarında meşhur olan bir oyun. Bu iki oyunun görsellerini hatırlattığı için Tiny Thor, Küçük Thor var ya, bu Norveç, aman İskandinav mitolojisindeki tanrı Thor, Tiny Thor adında bir platform oyunu bitirdim. Çok zordu o. Bunlara Precision Platformer diyorlar. Hani böyle saliselik basman lazım, düğmelere dikkat etmen lazım. Onu da bir sabırla bitirdim. Bana çocukluğumu hatırlattı.
Bunlar en beğendiğim oyunlar oldu iki bin yirmi beşte. Filmlere gelirsek, ya ben şu filmi çok sevdim, bu filmi çok sevdim gibi isim veremeyeceğim ama iki bin yirmi beşte ben daha ziyade genel konuşursak işçinin, emekçinin, böyle sıradan insanın, para sıkıntısı çeken, e, yalnızlıkla boğuşan, parasızlıkla boğuşan, sıradan insanın mücadelesini işleyen filmleri çok sevdim. Hep bu tarzda filmler bende iz bıraktı iki bin yirmi beşte. E, bilim kurgu filan da izledim yine ama dediğim gibi daha çok hayat mücadelesi veren insanları anlatan, bunları işleyen filmler bende iz bıraktı. Şu an isim isim sayamayacağım. Sanırım bunda kendi kişisel geçmişimin de etkisi var. Yani bunu <laughs> acındırmak için demiyorum da sonuçta çocuktuk. Tartıcılık yapardık yani. Tartı serersin sahile, koyarsın yere. Kilosunu bilene bedava tartalım diye bağırırsın ki birisi gelecek, tartılacak, sana işte üç lira beş lira verecek. Ondan sonra e, on dokuz yaşındaydım. Ankara'dayken garsonluk yapmıştım. Büyükçe bir internet kafeydi, üç katlı. Ee, böyle lüks bir yerdi. Saat ücreti bile yüksekti. Oraya gitmiştim. Ben şu an boştayım, çalışabilirim. Eleman lazım mı demiştim. İyi başla dediler. <laughs> Benim sigorta başlangıcım o yüzden iki bin bir Aralık'tır. Çok oldu. Yani yirmi beş yılın dolmasına on bir ay kaldı. Düşünün. Ya, bu, bu arada bir yorumlarda bir tane vardı. Öğretmen olduğun nasıl belli, iş hayatından bir habersin, bir şey bildiğin yok gibi bir şeyler yazmış birisi. Kibar kibar yazıyor güya ama aslında sert. Ya kardeşim on dokuz yaşındaydım, garsonluk yapıyordum ya. Ondan önce bilgisayar formatlıyorduk, bir şeyler yapıyorduk da e, ortaokul öğrencisiyken bile. İlkokul çocuğuydum, sahilde tartıcılık yapıyordum. Yani niye sen böyle yok anlamazsın da bilmem ne diyorsun. Neyse, takmıyorum, etkilenmiyorum. Zaten yaş ilerlemesinin en güzel yanlarından birisi bu. Başkalarının görüşleri, eleştirileri sana, sana giderek daha az etki yapmaya başlıyor ve bu gerçekten iyi bir gelişme. Çünkü başkalarının görüşlerinden etkilenip etkilenmemeyi senin belirlemen lazım. Sen eğer iraden dışında çok hassassan ve sürekli etkileniyorsan harekete geçemezsin, seni durdururlar. Bazen bildiğini okuyacaksın yani. Herkesin düşüncesini dinlemeyeceksin kardeşim. Ben bir şey diyeyim mi size? Yorumlardan çok etkilenen birisi olsam ya da eğer siz öyle birisiyseniz YouTube kanalı açamazsınız, size söyleyeyim. Çünkü illaki kötü yorumlar geliyor ve etkiler seni. O yüzden bazen eyvallah senin görüşündür deyip önüne bakacaksın. Gelelim iki bin yirmi altıya. iki bin yirmi altıdan ne bekliyorsunuz? Dilerseniz yorumlara yazarsınız. Ben okuyorum yorumları. Yani cevap vermek zor da çünkü çok yorum oluyor bazen ama okuyorum fırsat buldukça. Benim iki bin yirmi altıdan beklentilerim neler? Yine kitaplar okumak. Kitap okumak benim hayatımda çok önemli bir yer tutuyor. Yine az da olsa oyunlar oynamak. Ayda bir tane ya da iki tane oyun bitirmek.
Böyle ara sıra videolar çekmek. İşe gidip gelmekten bahsetmiyorum zaten. O zaten hayatımızda. Yeni bir kitap yazma planım yok. Bu arada beni tanımayanlar Monologlar adında iki ciltlik, e, bir kitabım var. Kitap yurdundan rahatlıkla alabilirsiniz. Çok sevinirim. Kitabın alıp birileri tarafından alınıp okunması kadar şu hayatta beni mutlu eden bir şey yok yani. Monologlar Tamer Ertangil. Benim videolarımdan on kat daha güzel o kitabın içeriği. Onu da söyleyeyim. Yeni bir kitap yazmak için isteğim ya da bir fikrim yok. iki bin yirmi altıda Mart ayından itibaren tekrar koşulara başlayacağım. Ee, ben bilmiyorum ya. Twitter'da birisi demiş ki ya neden Mart'ı bekliyorsun ki, neden yarın değil diyor. Doğru söylüyor ama yani ben yılın yarısında dinlenirim. Yarısında vücudumu zorlarım. Yani böyle bir tarzım var ve öğretmen olduğum için çok soğuk havalarda koşuya çıkmak yani daha önce başıma geldi. Sesimin kısılmasına yol açabiliyor ve sesin kısıldıysa bir öğretmen olarak <laughs> hiçsindir yani. Senin işin senin sesindir. Dolayısıyla sesimi korumak istiyorum. Mart'ın ortasından itibaren tahminen koşulara dönerim. Neden? Çünkü işte iki bin yirmi altı hedeflerinden biri de bu. Ee, Båstad, İsveç'te Båstad adında bir kasaba mı demeli, ilçe mi demeli bilmiyorum. Orada koşu etkinliği var. Maraton ve yarım maraton. Tam maraton koşamam, istemiyorum. Yarım maraton bana daha uygun. Ona kaydolmayı, e, aylar öncesinden uçak biletleri almayı, konaklama sorununu çözmeyi düşünüyorum. Ve Båstad'ın güzel tarafı Danimarka'nın başkenti Kopenhag'a yakın. Yani Kopenhag'ı da gezerim. Filozof Kierkegaard'ın e, mezarına uğramayı istiyorum mesela. Kopenhag'da böyle birkaç gün geçiririm. Oradan Båstad'a giderim. Koşu etkinliğine katılırım. Orada da bir iki video çekerim mesela. Hedeflerimden birisi bu. Ha bir de bu son koşum olabilir. Çünkü kırk dört yaşında olacağım. kırk dört yaş. Ondan sonra koşuları bırakmayı düşünüyorum aslında. Çünkü sonuçta vücudu zorlayan bir şey, kalbi zorlayan bir şey ve yürüyüşe geçmekte fayda var. Yüzmek hatta daha sağlıklı çünkü eklemlere yük binmiyor. Koşuda eklemlere de yük biniyor. Kaslarını ne kadar güçlendirirsen güçlendir. Ee, çok uzun yıllar yapmayı düşünmüyorum. Bu son koşum olabilir. Neden geçen seferki Stockholm'deki Midnattsloppet adlı koşu son koşum olmadı onu da söyleyeyim. Çünkü onda iyi koşamadım ya. Yani normalin, normal performansımın çok altında koşabildim. Koşunun son çeyreği benim için çok kötüydü. <laughs> O şekilde koşuya veda etmek istemiyorum. Şöyle güzel, en azından normal bir performans sergileyebileyim.
Hadi Estonya'daki gibi bir saat elli beş dakika zor da bari iki saat, iki saat üç dakika gibi bir sürede yarım maratonu bitireyim ve koşu etkinliğiyle öyle vedalaşayım istiyorum. Çünkü bu koşuyu benim hayatımdan çıkartmam lazım ya. Bir yerde vedalaşmamız gerekiyor. iki bin yirmi altı için kitaplar, oyunlar, filmler dışında yürüyüş, video çekmek, bol bol okumak dedik ve İsveç'teki o Båstad'daki koşu yarışına katılmak ve Danimarka'yı, Kopenhag'ı gezmek. Başka bir hedefim var mı? Sağlık tabii ki. Ha, yaşın ilerlemesi sizde nasıl etki etti mesela? Ben kendimi çok genç hissediyorum. Yani yirmi yaşında gibi hissediyorum hatta birçok bakımda. Gücüm kuvvetim yerinde vesaire. Fakat sindirim sistemi. Mesela bağırsaklar. Öyle o ilk gençlikteki gibi olmuyor. Yemeklerden etkileniyorum mesela. Tuz bana hiç yaramıyor. Şöyle bir elli gramdan fazla kuru yemiş yiyemiyorum mesela. Mahvediyor beni. Çok acayip değil mi? Belki diyebilirsin ki ya kuru yemişin ne gibi bir zararı var? Yaramıyor bana işte. Bunu fark ettim. Daha dikkat etmem lazım. Yediklerimi iyi seçmem lazım. Haftada bir kere et yiyorsam öbür günler sebze de yemem lazım. Baklagil de yemem lazım. Dengeli beslenmediğimde benim sindirim sistemim çok olumsuz etkileniyor. Buna dikkat edeceğim yeni yılda. Neden kitaplardan bu kadar bahsediyorum biliyor musun? Hayatımda neden bu denli önemli bir yer teşkil ediyor? Çünkü kitaplar benim kendimi ayrıcalıklı hissettiğim, kitap okuma esnasında dünyadan, hayat gailesinden, gündelik hayatın koşuşturmacasından, geçiciliğinden uzaklaştığım, mesafe koyduğum bir etkinlik. Dolayısıyla kendimi iyi hissediyorum. Edebi ve entelektüel haz duyuyorum. Yoksa bilgimi, görgümü çok artırdığından değil. Bunu ya yaşamışsınızdır ya da yaşayacaksınızdır kitap okuyan birisiyseniz. Bir yerden sonra kitaplar sana bilgi, malumat anlamında çok bir şey katmıyor. Mesela en son Hiking with Nietzsche diye bir kitap okudum. E, Türkçe'ye de çevrilmiş bu arada. Nietzsche ile yürümek diye ilgilisi bakabilir. Kitap bana Nietzsche hakkında yeni şeyler öğretti mi? Hayır. E ben Nietzsche'nin bütün kitaplarını zaten okudum. Birincil kaynaktan okumuşum. Dolayısıyla bir şey öğrenmedim. Ama okuma sürecinden yine de haz aldım. Çünkü bu etkinlik bana hayatı anlamlı hissettiriyor. Kendimi iyi hissettiriyor. Yani terapi gibi diyoruz ya birçok şey için, terapi gibi geldi. Ya terapinin zirvesi benim için. Akşamleyin, hafta içi ise akşamleyin yemeğimi yedikten sonra şu termos kupa var bende bir tane. Türk kahvesi yapıyorum ona. Böyle otuz beş dakika kırk dakika soğumuyor.
Kitabımı koltuğuma oturup okuyorum kahve eşliğinde ve kendimi dünyadan kopmuş, yükselmiş, apayrı hissediyorum. Bu duyguyu seviyorum ben. Yani illa bir şey öğrenmem gerekmiyor bir kitaptan. Zaten son yıllarda bilgi içerikli kitapları pek okumuyorum. En son ne zaman bir tarih kitabı okuduğumu hatırlamıyorum bile. Daha çok roman okuyorum. Çünkü edebi bir haz alıyorum. Dilin iyi kullanımından çok haz alıyorum. Bir de arada insana dair, hayata dair şöyle üç beş tespit varsa daha ne olsun. Son olarak iki video öncesinde söylediklerime ters düşeceğim ama e, para biriktirmeyle uğraşmayacağım iki bin yirmi altıda. Tamam, borca girme ama idare et gitsin. Çünkü bir kere öğretmenliğe döndüğüm için gelirim azaldı. Yani ek ders ücreti hemen hemen hiç almayacağım. Birinci sebep bu. İkincisi istemiyorum. Yani gerek yok. Üçüncüsü, bazı şeyleri hevesliyken yapmak lazım. Hevesli, zinde, güçlü olduğun zaman, canlı olduğun zaman yapmayıp da yaşlılığına ertelediğin şeyleri yaşlandığında belki yapmak istemeyeceksin. O da var. Sen hangi kitabı okumak istiyorsan şimdi oku. Sonra okurum ya, ilerisi için saklıyorum. Ya şu an hevesin varsa oku. Ben mesela Bostat'taki yarım maratona gideceğim, o koşu etkinliğine. Niye erteleyeyim ki bunu? Zaten ileride koşamayacağım, değil mi? <laughs> Dolayısıyla bir şeylere hevesin varken, bir şeyleri yapabilecek durumdayken yapmak lazım. Yapamayacağın zamanlara ertelemek, yapabildiğin zamanlardan kısarak yapamayacağın zamanlara bir şeyi aktarmak manasız. Çünkü o zaman zaten istemeyeceksin. Yani en azından kendimi fazla sıkmayacağım diyeyim bu konuda. Kendinize iyi bakın. iki bin yirmi altı hepinize güzellikler getirsin diyelim. Görüşmek üzere.